Evet arkadaşlar. Şimdi geçen dersimizde hatırlarsanız nokta seçimi yapmıştık. Ee, doğru oluşturduk. İki noktadan bir doğru geçer. Bir çember üzerinde bir soru çözmüştük. Şimdi bir şey bahset, bir şeyden bahsetmiştim. Ben onu tekrar size sorayım. Şöyle diyeyim. Ee, üçü aynı nokta olursa mesela şöyle bir doğrumuz var. D bir doğrusu. Şöyle bir doğrumuz var. D iki doğrusu. Burada kaç doğru var diye sorarlarsa iki doğru dersiniz değil mi? Şimdi ben bunların üzerinde ilk nokta sayısını alacağım. Mesela diyeceğim ki maviyle bir, iki, üç, dört. A, B, C noktaları, bir de D noktası beş, altı, yedi olsun. Evet, E, F ve G noktaları olsun. İşte şekilde kaç tane e, doğru oluşturulur? Şekildeki noktalardan kaç doğru oluşturulur diye bir soru sorsun. Kaç doğru oluşur? Evet, bakalım şimdi gençler. Şimdi arkadaşlar biz ne dedik? Seçtiğimiz her iki noktadan bir doğru geçer. E, seç bütün ikilileri, kaç doğru geçerse geçsin diye hesaplamıştık az önce çember üzerinde. Ama burada dikkat edin. Bu ikisini seçseniz D bir doğrusu olur. Bu ikisini seçseniz yine D bir. E, bu D biri defalarca sayamazsınız. Doğru mu? Doğru. Şimdi şöyle yapacağım. Önce kaç nokta var? üç burada, dört burada, yedi. Ne yapacağım? yedinin ikilisi. Bu, bunu yazarak şunu söyledim. Seçtiğim her iki nokta farklı bir doğru oluşturur. Halbuki öyle değil. Bu dörtlülerin üzerinden seçtiklerim aynı doğruyu oluşturuyor. Onu çıkar. Bu üçlülerin üstünden seçtiklerim aynı doğruyu oluşturuyor. Onu çıkar. Tabii sen bu dördün ikilisi ve üçün ikilisi çıkarınca bu D bir ve D iki doğrularını çıkarmış olduğun ama onları üzerine ekle iki, yani D bir ve D iki doğruları. Şimdi yedinin ikilisi yirmi bir. Tabii nasıl hesaplıyorum hemen? yedi altı bölü iki, altı, üç artı iki. yirmi bir, on beş, on iki ve on dört doğru oluştu. Demek ki burada on dört tane doğru oluşturabiliyoruz. Peki iki. Şimdi bir de şöyle yapalım. Şimdi doğru oluşması için <clears throat> şununla şunu seçme. Zaten D bir oluşmuş. Bununla bunu seçme. Ben bir tane bundan bir tane bundan seçeyim. Sonuçta iki nokta ya. İki noktayı bir üstten bir alttan seçiyorum. Dolayısıyla dördün birlisi çarpı üçün birlisi Artı ama bakın şimdi dördün birlisi ve üçün birlisi dediğinizde üzerinde şeklen göstermeye çalışayım. Şöyle bakın bir, iki, üç. Bakın A'dan üç tane doğru çizdim. Sonra B'den bir, iki, üç. üç tane ondan çizdim. O zaman kaç tane olacaktır arkadaşlar? üç, altı, dokuz, on iki tane olacaktır. O C ve D'den de çizeceğiz. Bakın on iki tane çıktı. Artı iki diyorum, artı iki diyorum. iki. Çünkü bunları saymamış oluyorsunuz. Yine D bir ve D ikiyi sayın. D bir ve D ikiyi sayın. on iki artı iki kaç oldu arkadaşlar? on dört oldu. Gördüğünüz gibi noktamız, şey doğru sayımız gene on dört oldu. Bunlar üçgen üzerinde. Şunu unutmayın. Noktadan doğru oluşturuyorsanız eğer üç nokta aynı doğru üzerindeyse tümünü bulun, onları tek tek çıkarın. <clears throat> İşte mesela bir doğru üzerinde on tane doğru va-, nokta varsa onun ikilisini çıkarmak zorundasınız. Çünkü üç nokta olursa eğer aynı doğruyu ifade eder. Peki. Üçgen sayısına bakalım arkadaşlar. Üçgen. Üçgen sayısı. Yine nokta seçimidir bu. Onu anlatayım. Çünkü bir üçgeni oluşturmanız için aynı doğru üzerinde olmayan üç tane nokta seçmelisiniz. İkisi aynı doğru olabilir, aynı doğru üzerinde ama kesinlikle üç tanesi aynı doğru üzerinde olursa olmaz gençlik. Şimdi şöyle söyleyelim, düzlemde, düzlemde üçü doğrusal, üçü demeyelim, herhangi üçü diyelim arkadaşlar. Herhangi üçü, herhangi üçü, herhangi üçü doğrusal olmayan, doğrusal olmayan n noktadan şimdiye kadar olan tüm seçimlerimiz ev ikiliydi. Dikkat edin. Ama şimdi artık üçgen dediği için n'in üçlüsü kadar üçgen çizilir. Evet, demek ki, demek ki artık bizim üçgen seçmemiz için üç nokta, üçgen oluşturmamız için üç noktaya ihtiyacımız var. Örneğin yine geçen derste olduğu gibi bir tane çemberimizi çizdik ve üzerine noktalarımızı yazalım. iki, dört, altı, dokuz nokta. Şekildeki dokuz noktadan, şekildeki dokuz noktadan, noktadan kaç üçgen çizilir?
Evet. Hiçbir şart yok bu noktada. Yine söylüyorum, çember üzerinde olması demek üçü aynı doğru üzerinde değildir. O yüzden rahatça seçim yapabilirim. Hocam üçgen için üç nokta lazım olduğu için dokuzun üçlüsünü seçin. Evet doğru. Bu da dokuz faktöriyel kombinasyon kuralı dokuz eksi üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, üç, dört, iki, seksen dört tane üçgen çiziliyormuş arkadaşlar. iki. Şimdi başka bir soru soralım. <clears throat> Şart getirelim. Şekildeki, şekildeki dokuz noktadan bir köşesi A olan kaç üçgen çizilir? Evet, burası bir üçgen. Bu köşe kesinlikle sabit kalsın diyor bu. Yani eğer bu köşemiz sabit kalacaksa arkadaşlar, üçgen için kaç nokta lazımdı? üç. E bir tanesi belli zaten. Seçilmiş bir nokta o. Tamam. O zaman ben geri kalan, bakın şimdi mesela A'dan bir üçgen çizdiğimde A her zaman sabit ya. Bakın dikkat edin, diğer noktalardan iki tane seçtim. G ve F'yi seçtim, bir üçgen. Sonra A sabit kalsın. B ve C'yi seçtim, bir üçgen. Görüyor musunuz? Dolayısıyla adam diyor ki o A sabit kalsın. O zaman A'yı seçmişsin bir kere, bir kenarda kalsın. Bana üçgen için üç nokta lazım. Biri kesin tamam A. İki tane kaldı. Onu bir daha seçemeyeceğim için geriye kalan nokta sayısı kaç tane? sekiz tane. Ben burada o zaman sekiz tane kalan noktalardan biri A olduğu için iki tane seçeceğim. sekizin ikilisi de yirmi sekiz olacaktır arkadaşlar. Değil mi? Evet. Şimdi gelelim yine bir üçgen seçimine. Bakın şimdi ise doğrusal. Aynı doğru üzerinde noktalar seçeceğim. A, B, C, D, E, F ve G. Şekildeki yedi noktadan kaç üçgen çizilir? Şekildeki yedi noktadan kaç üçgen çizilir? Bakalım mı? Evet. Şimdi birinci çözüm yapalım. Hocam ben üçgen için üç noktaya ihtiyacım var. O zaman yedinin üçlüsünü seçelim. Ama eksi derim. Dikkat ederseniz burada ne demiştim? üç nokta aynı doğru üzerinde olmayacak. Ama burada var. O zaman onun üçünü çıkar. dördün üçlüleri. Çünkü bu üçü, bu üçü, bu üçü, değil mi? Veya bu üçü bir üçgen oluşturmadığı için üçlüleri çıkardım. Aşağıda da aynı şekilde üçün üçlüsü.
O soruya çok benzedi. Orada artı iki demiştim. Dikkat eder misiniz bir daha buraya bakın arkadaşlar. Artı iki. Niye? Çünkü bunlar birer doğru. Burada artı iki gelmez. Biz burada doğru sayıyorduk ve bunlar doğru. Ama burada üçgen sayıyoruz, bir üçgen göremiyorum. Dolayısıyla yedinin üçlüsü otuz beş arkadaşlar. dördün üçlüsü dört, eksi üçün üçlüsü bir, otuz. Kaç üçgen çiziliyormuş? otuz. iki. Şimdi bazen bu soru sorulduğunda şöyle der. Tepe noktası D bir doğrusu üzerinde olan kaç üçgen var? Bakın. Tepe noktası, tepe noktası D bir doğrusu üzerinde. Genellikle arkadaşlar bunları önce bir zihninizde çizin. Mesela bakın B E G üçgenin tepe noktası yukarıda. E ama nasıl yapıyoruz? Tepe noktasının yukarıda olması için oradan bir tane seçmeliyim. Bakın dört tane noktadan bir tane. Ama ben normalde üç nokta seçmeliydim değil mi üçgen için? E bir tane seçtim, artı koymuyorum. Ne yapıyorum? Çarpı iki noktaya daha ihtiyacım var. Aşağıdan seçiyorum. üçün ikilisi. dört kere üç on iki. Demek ki D bir üzerinde on iki tane üçgen var. Peki iki, bunun çözümünde tepe noktası tepe noktası D iki doğrusu üzerinde kaç tane çizebilirim? Şimdi tepe noktası D iki doğrusu üzerinde bir tane çizeyim mi arkadaşlar? G noktası boşta kalmış, onu çizeyim. G, C, D noktası. Bakın. O zaman bu sefer tepe noktasının D ikide olması için D ikiden bir nokta seçerim. Tepeyi seçtim oradan. Üstten de taban oluşturacak iki nokta seçerim. dördün ikilisi. İkilisi evet. üç kere bura altıdır. on sekiz oldu. Şimdi bakar mısınız arkadaşlar? Toplam kaç üçgen oldu? Toplam üçgen sayısı. Ben niye böyle ayrı ayrı yazdım bunları? Çünkü bazen D birde kaç doğru var, şey üçgen var, D ikide kaç üçgen var. Toplam kaç tane oldu? Yine otuz tane oldu. on iki, on sekiz daha. otuz tane üçgen vardır arkadaşlar. Evet. Evet, gelelim. <clears throat> Bir de şöyle sorular çıkacak karşımıza. Bunlar biraz daha ilginç sorular diyelim bunlara. Bunlar tamamen sizin yeteneğinize kalmış. Belli bir formülü olmayan, seçme sayısı size kalmış sorular.
Bir tane daha mı çizsek? Evet, bir tane daha çizelim. Hatta şuradan bir tane daha çizelim. Şuradan bir tane daha çizelim. Bayağı bir üçgen oldu yani burada. Ha. Evet. Umarım anlarsınız. Bayağı bir fazla oldu ama e, şekilde kaç tane üçgen vardır? Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz çok fazla üçgen gözüküyor burada. Şimdi bu tür sorular dedik ya, sizin tamamen size kalmış bir şey. Mesela bakın tepe noktası şurası olan üçgen çizemezsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın üçgen o. Ama bakın şu üst tarafı bir tepe noktası olarak kabul ederseniz mavi noktayı. Bakın bir, görüyor musunuz? Daha sonra iki, bakın üç, bakın dört. Yani şu çizgiler kaç taneyse o kadar üçgen çiziyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya on bir tane üçgen çizdik. Sayabilirsiniz tek tek arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyoruz. İkinci nokta tepe noktası olan, çünkü bunu saymadık. Onu kırmızıyla gösterelim isterseniz arkadaşlar. Tepe noktası burası olan kaç tane var? Bakın bir, iki, üç. Bu sefer şu doğru hariç diğer doğrular üçgen oluşturuyor. Burada on tane oldu. Sonra tepe noktası onun altı olan kaç tane var bir bakalım. Yani şurası olan dokuz tane var burada. Görün bakın bir, iki, üç şöyle bir, iki, üç şeklinde ta ki aşağı kadar. O zaman sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Dikkat edin buraya bir geldi değil mi? Şimdi bazı arkadaşlarımız hocam buradakileri saydık zaten bakın. Bakın bu bir. Bu ikinin içinde arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dolayısıyla buradan yapmana gerek yok. Burası sıfır olacak artık. Çünkü saymışım ben bunları. O yüzden birden on bire kadar olan sayıları toplayacaksın arkadaşım. bir, iki, üç, nokta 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 on bir. Bunun bir formülü var. Eminim biliyorsunuzdur. Bir toplamı bulmak istiyorsanız o toplamda kaç tane sayı olduğunu bulun. Kaç tane var burada? on bir tane. Bir de tam ortasını bulun. Bunun tam ortasını bulmak istiyorsan başı ve sonu topla, ikiye böl. on iki bölü iki, altı. Yani burada tam altmış altı tane üçgenimiz mevcutmuş arkadaşlar. Gelelim paralel kenar sayısına. Evet arkadaşlar. Şimdi paralel kenar sayısında ise bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş devamı gelebilir. Hatta nokta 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 çizmeye devam edelim. N tane olsun. Burada n tane. Bir de şöyle çizelim.
Şöyle çizelim. Nokta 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 nokta. Şöyle gitsin. Burada da m tane arkadaşlar. Yani şöyle m tane. Şimdi burada paralel kenar sayısını hesaplamak istiyorsanız arkadaşlar, bakın. Şimdi paralel kenar oluştursanız şöyle bir paralel kenar oluşturursunuz değil mi? E ne yaptınız? Bir paralel kenar oldu. Buradan iki tane, buradan iki tane seçtiniz. Yani m'in ikilisi çarpı n'in ikilisi kadar paralel kenar oluşturursunuz. Nasıl olacak hocam bu soruda? Bakın arkadaşım, örneğin şöyle çizelim, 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 çizelim. Bir de şöyle çizelim bakalım arkadaşlar. Evet. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Bir tane daha çizelim. yedi, altı olsun. Şekilde kaç paralel kenar var? Şekilde kaç paralel kenar var? Evet. Yatay yedi, düşey altı. Her ikisinden de iki doğru seç. Bu da yirmi bir, yedinin ikilisi, altının ikilisi on beş olduğu için. Evet. Şimdi hesaplayalım bakalım. Ee, yirmi, üç yüz on beş tane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz on beş. Bakın bunu nasıl hesaplıyorum? iki tane düşey, iki tane yatay seçeyim. iki tane düşey, iki tane yatay seçerseniz herhangi iki tane yatay. Bakın şu paralel kenar oluşturdunuz. Gördünüz mü? Dolayısıyla her ikisinden ikişer tane alıyorsunuz. Peki. Bir tane daha bakalım. Bu sefer şöyle bir şey çizelim. Şurada bir tane karalayalım isterseniz. Bakın şurayı karaladım. Ee, şekilde ki şekildeki taralı bölgeyi kapsayan taralı bölgeyi kapsayan kaç tane paralel kenar var? Evet. Şekildeki taralı bölgeyi kapsayan. Şimdi taralı bölgeyi kapsaması için hani biz düşeyde kaç doğru seçiyorduk? İki tane. Şimdi bu karalı bölge, taranmış bölgenin sağın o iki taneyi sağından bir tane solundan bir tane seç. Bu ne demek? Bakın arkadaşlar. üç burada, üç burada. İki tane seçeceğim ama üç taneden bir tane, üç taneden bir tane. Şöyle olacak. üçün birlisi çarpı üçün birlisi. Bakın şunu seç mesela, şunu seç. Çünkü içeri almak istiyorum bunu. Aynı şekilde yatayda ise yukarıda üç tane var yine. Yine üçün birlisi. Ama aşağıda dikkat edin iki tane var. Dolayısıyla ikinin birlisi. Evet arkadaşlar, birliler hep aynı sayıya eşittir. yirmi yedi çarpı iki kaç tane varmış? elli dört tane varmış. Bu dikdörtgen için de geçerlidir arkadaşlar. Hani dikdörtgen olsa kaç dikdörtgen vardır sorusu bakın. Eğer dikse dikdörtgen oluyor paralel kenarlar.
Bakın bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki ve üç. iki, dört. Şekilde kaç dikdörtgen var diyelim önce. Şekilde kaç dikdörtgen var? iki, dört, altı, yedi. Bakın bunları artık bir doğru gibi görün. Tıpkı bunun gibi. Bunun gibi. Bakın bunlar bir doğru. Kaç tane var sayalım mı? yedi tane var. yedinin ikilisi. Bir de yataydakileri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane de yatayda var. yedinin ikilisi çarpı beşin ikilisi iki yüz on tane dikdörtgen varmış arkadaşlar burada. Peki son olarak bir de bunlarda kare metodumuz var. Kare soruluyor arkadaşlar. Kare. Kareyi küçük yapayım. Evet. Burada çok mu geniş oldu? Şöyle olsun. Şekilde kaç kare vardır diyelim. Şekilde kaç kare vardır? Şimdi bu kare sayısını sayarken arkadaşlar her biri bir birimlik kareler kabul edelim. Hatta biraz daha da detaylandıralım şunları. Evet, kaç kare var? Şimdi bakın arkadaşlar. Bir tane daha uzatayım şöyle. Bir birimlik kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört. altı çarpı dört arkadaşlar. Kaç tane? yirmi dört tane bir birimlik kare var. Bakın bunun altına yazıyorum. Bir birimlik kare. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunlardan bir satır ve bir sütunu siliyorsunuz. Şunu silin ve şunu silin. Yani bir satır bir sütun sildiniz. O zaman ne kaldı elinizde bakın? beş çarpı üç kaldı. Peki niye bunu yapıyorsunuz? Bu sefer ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şunu saydığınızı düşünün. Hani beş çarpı üç on beş bunlar ya. Bakın dört birimlik kare görüyor musunuz? Şunu saydığınızda bunu saymış oluyorsunuz. Bunu saydığınızda bunu saymış oluyorsunuz. Yani bu dört birim kareler. Alanları bir birim kare alan, dört birim kare alan. Bu işleme devam edin. Nasıl devam edin arkadaşlar? Birer tane daha silin. Şimdi ne yaptınız? Birer tane daha sildiğiniz zaman bir satır bir sütun giderse dört çarpı iki. Evet. Toplamda bakın dört çarpı iki. Bunu saydığınızda bu sefer şunu saymış oluyorsunuz. Bakın şunu. üçe üç, dokuz birimlik kare. Yani bizim alanımız dokuz birim karelik olan alandır.
Tek tek bunu hesaplamanızı böyle yapmayın. Direkt sırayla yazın. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi alana sahip olanlar diye de görebilirsiniz. Son olarak devam ediyorum. Birer tane daha siliyorum. Bakın. Burayı sildim ve burayı sildim. üç, bir azalttım ve bir. Daha da azaltamazsanız sıfıra iner çünkü. Peki bu kaç birim kare olacak? Bakalım. Şunu saydığınızda on altı birimlik kare. Bakın dokuzdan sonra zaten kare olarak on altı gelecektir. on altı birim karelik alanımız. Niye bunları ayırdım böyle ki toplamda kaç kare varmış ona bir bakalım. yirmi dört, on beş de otuz dokuz, sekiz daha kırk yedi ve burada elli tane kare varmış arkadaşlar. Ama toplam kare elli kare. Bu elli kareyi gördünüz. Şimdi niye böyle ayırdım? Bazen şey diyor mesela dört birimden büyük alana sahip kare sayısı. Bakın sekiz, üç daha on bir tane. Veya dört, dokuz birimden küçük alana sahip olan yirmi dört artı on beş, otuz dokuz, dört ve bir birimlikler. Yani dokuzdan küçükler. Bu şekilde sayabiliriz. Peki bunu şöyle sorsam şekildekilerden kaç tanesinin kare olmayan dikdörtgendir? Bunu nasıl yaparsınız? Önce burada dikdörtgen sayısını hesaplarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi doğru var. bir, iki, üç, dört, beş doğru var. Bakın iki yüz on tane ne vardı? Aynısıymış demek ki. iki yüz on tane dikdörtgen var. Bunun kaçı kareymiş? elli. Peki ben bu iki yüz ondan elliyi çıkarırsam geriye ne kalır? Kare olmayan dikdörtgen kalır. Yani yüz altmış adet arkadaşlar. Kombinasyon dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.